Henry David Thoreau diye bir meşhur yazar var. Onun güzel sevdiğim bir sözü var. 1800'lü 1700'lü yılların sonunda sanıyorum söylemiş. İnsanlar araçlarının araçları haline geldi diye bir şey söylemiş. Şimdi o dönemi tabii Henry David Thoreau bugünleri görseydi acaba nasıl bir yaklaşımda bulunurdu, bunu nasıl revize ederdi? Bir yandan da tabii ister istemez düşünüyorum. Yine sevdiğim bir Amerikalı teknolog var, Kevin Kelly diye, çok saygı duyduğum bir insandır. Onun bir teknoloji tanımı var. Diyor ki, teknoloji siz doğduktan sonra icat edilen her şeydir diyor. İşte cep telefonu dediğimiz şey, akıllı cep telefonu dediğimiz şeyin tarihçesi 10-15 yıl. Yani 10-15 yıl insanlık tarihinde hiçbir şey. Ve alışkanlıklarımız, beklentilerimiz ya da bu yeni Türkiye'nin sevdiği tanımıyla fıtratımız aslında değişmiyor ama araçlarımız değişiyor bence. Yani hala sosyalleşme ihtiyacımız var, iletişim kurma, kendimizi ifade etme, sevilme, beğenilme, takdir edilme, yükselme, para kazanma gibi geleneksel kaygılarımız var. Fakat bunları yapacağımız araçlar değişiyor. Bugün teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte böyle bir dönüşüm yaşıyoruz. Tabii burada genellemeler yaparken aradaki renkleri ihmal etmekten biraz korkuyorum ama şöyle söyleyebilirim. Büyük oranda benim gözlemlediğim tabletler, cep telefonları vesaire ebeveynler için yeni emziklere dönüşmüş durumda. Yani burada çocuğun talebiyle çok bağlantılı bir şey değil bu. Herhangi bir restorana gidin, bir kafeye gidin, etrafınızdaki çocuklu ailelere bakın. Çocuk oturur, vızıldamaya başlar. Çünkü kendisi için yabancı bir ortamdır, hiçbir mantıklı bir şey yaşanmamaktadır. İnsanlar yemek yemek için bir yerde oturmaktadır falan filan. Önüne bir tane telefon, bir tablet verirsiniz. Hemen susar, mayışır vesaire. Ondan sonra işte 5-6 yıl sonra şey muhabbeti başlar değil mi? Bu çocuk bizle hiç konuşmuyor falan. Çünkü çocuk öyle bir refleksi gelişmedi ve bu çok gönüllü, karşılıklı bir mutabakattı bu. Yani siz o sussun, ben işime yapayım, dizimi izleyebileyim vesaire diye, işte aman şu ses çıkarmadan şu lokmasını yesin diye bunu yaparsanız bu olayın da gidişatı bu olacaktır. 2 kere 2 4. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki kaybetmeye tahammülümüz kalmadı. Her şey başarıya tapınmayla ilgili. İşte ekranlara bir sürü başarılı insanlar çıkıyor, inanılmaz başarılar aktarıyor. Efendim o üniversite sınavlarında süper başarılı olan insanları paylaşıyorlar. Ya öyle bir kusursuzluk ve öyle prototipler çağındayız ki gerçeklikten koptuk. Ben üniversitede ders veriyorum yüksek lisans öğrencilerine. Sizlerin tabii çok daha büyük tecrübesi vardır.
Estağfurullah.
Şeyi fark ettim, bütün iyi notları onlar alıyor, bütün kötü notları ben veriyorum. Tabii. Ve böyle bir B küsür bir not alındı mı şikayet ediliyor o şeye, dekanlığa.
Öyle diyor.
Yani bu tekrar incelensin falan diye.
Sınıfta kalma kalktı sanıyorum, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, evet.
Yani kaybedilmeyen bir oyunla çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz ve bu çocuklar pamuklar içerisinde büyütülüyor. Yani ciddi bir ebeveyn sorunu var bu çağda. Bu çocuklar hiç kaybetmiyor, hiç yokluk çekmiyor, hiç sıkıntı çekmiyor, hiç hayır kelimesi duymuyor. Sonra ben mesela işte hayatımın önemli bir bölümünde şirketlere gidip konuşmalar yapıyorum. Bu yeni çağı anlatmaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyoruz birlikte. Bana ön toplantıda hep anlatılan ne biliyor musunuz? Ya bizim şirkette çalışanlar çok mutsuz, hiç motive değiller, hiç sadakat yok, hemen şirketten ayrılma peşindeler falan filan. Neden? Çünkü tatmin olamıyoruz. Gerçekler bizi artık tatmin etmiyor. O kadar yapay bir dünyada büyümüşüz ki, daha doğrusu büyütülmüşüz ki, gerçeklerle karşılaştığımızda birisi bize dediğinde ya bunu söyledin ama bu yanlış, bu olmamış, bu yaptığın benim istediğim gibi değil, git bunu bir daha yap, git bunu bir daha, şoka giriyor, depresyona giriyor. Yani buradaki bence teknolojik boyutta şu, teknoloji özellikle sosyal medya bize yeni akçeler kazandırdı. Parasal karşılığı yokmuş gibi görünüp paradan çok daha bizim için önemli olan, mesela Instagram'daki takipçi sayısı gibi, Twitter'daki alınan retweet gibi, bunların bir parası turası yok. Fakat paradan daha tedirgin harcıyoruz bunları. Facebook'ta bir şey beğenmeden önce 1000 tane muhasebe dönüyor. İşte ben onu beğenmiştim, o benimkini beğenmemişti. Şimdi ben de onunkini beğenmeyeyim ki o benim bir daha bir şey beğenirse şey yapsın. Ben onu beğenirsem şimdi arkadaş benim beğendiğimi niye beğenmemiştin de onunkini beğen. 1000 tane muhasebe. Bas geç ya. 2 saat sonra hiçbir karşılığı yok bunun. Ama bir yeni akçe ve bu öyle bir dopamin salgılıyor ki cep telefonunda bir sinyalin yanıp sönmeye başlaması, o ışığın yanıp sönmeye başlaması, hangi yiğit ona bakmadan durabilir? Yani bu mesela klinik deneylerde rulet makinalarındaki dopamin salgısı veya o tek kollu haydutlar var ya slot makinalarında, bunu tetiklediği ortaya çıkmış.
Daha ilginç bir şey söyleyeyim mi Serdar?
Yani bir mesaj sesi duyduğumuzda dayanılmaz bir dopamin, acaba ne oldu, piyango mu çıktı vesaire ruhuyla bakıyor. Yani öyle bir şey ki bir anda bir telefonunuz çaldı zannediyorsunuz, elinize alıyorsunuz, telefon çalmamış, titrememiş ve bir şüpheye kapılıyorsunuz. Yani bu artık karşı konulmaz bir şey ve bu dopamin.
Peki burada tam bu şey, gençler de böyle mi sizce?
Herkes böyle, bakın bunun genci yaşlısı yok. Ünlü psikolog Daniel Kahneman var. Onun bu çağa dair ilginç bir tespiti var. Diyor ki Instagram kuşağı diye adlandırıyor bu kuşağı. Instagram kuşağının iki gerçeklik algısı var diyor. Bir tanesi yaşadığı gerçeklik, diğeri gelecekte bu anı hatırlamak istediği şekil.
Dolayısıyla biz hiçbir zaman bulunduğumuz anı yaşayamıyoruz. Fakat bu bulunduğumuz anı gelecekte nasıl hatırlamak istiyorsak öyle kurguluyoruz sosyal medya hesaplarımızda. Yani kusursuz selfie'lerimiz var. Dokunulmamış ve mümkün olan en mükemmel ışıklandırmayla çekilmiş yemek tabağımız var. Tatilimizin belki o tatil mekanının sitesinde bile olmayan güzellikte fotoğrafları var vesaire. Çünkü biz yaşadığımız anla ilgili değiliz. Bu anın nasıl algılanacağı ve ileride bizim ve bizi takip eden insanlar tarafından nasıl hatırlanacağı, nasıl değerlendirileceğiyle daha çok ilgiliyiz. Hayatta dair kurgumuzun da aslında içinde yatan kaygı bu. Öyle bir durumdayız ki bütün beklentilerimizi ekranlara yöneltmiş durumdayız. Sevgiyi, hüznü, şefkati, aşkı, işte her şeyi bu ekranlarda yansımalarla karşılamaya çalışıyoruz. Mesela bir başka hoşuma giden, ilgimi çeken Timothy Wilson'ın Virginia Üniversitesi'nden bir deneyi. Kendisi psikolog. Şöyle bir deney yapmış. 15 dakika boyunca deneklere demiş ki 15 dakika boyunca hiçbir şey yapmadan durmanı istiyorum demiş. Eğer duramazsan kendi seçeceğin cezalara katlanmak zorundasın. Neredeyse hiçbir denek 15 dakika boyunca kendi başına kalamamış. Çünkü kendimize o kadar yabancılaşmış haldeyiz ki kendimizle, kendi duygularımızla, kendi düşüncelerimizle var olmayan, kuramadığımız bir türlü hayallerimizin boşluğu girdap gibi bizi içine çekiyor. Bazı denekler elektrik verilmesini kabul etmiş o 15 dakikayı yaşamamak adına. Düşük şoklarda elektrik şokunu kabul etmişler. Yani bugün en korktuğumuz şey kendimizle baş başa kalmak. Çünkü o büyük bir boşluk ve bunu sosyal medyanın uzantılarıyla, onay mekanizmalarıyla kendimizi beslemeye çalışıyoruz. Yani doldurmaya çalıştığımız aslında boşluk bu. Başka bir senaryoda çok vaatkar bir platformdan bahsediyoruz ve günde 150 defa Türkiye ortalaması cep telefonunu kontrol etme aralığı. Neredeyse 5 dakikada bir telefonumuza bakıyoruz. Bu inanılmaz bir refleks. Ne birbirimize bu kadar bakıyoruz, ne çoluk çocuğumuza bu kadar bakıyoruz, ne kendimize bu kadar bakıyoruz. Yani bunlar hep ilginç ve bir diğer önemli konu bence teknolojinin şu an çözemediğimiz sıkıntısı, benim de kafamda büyük bir muğlaklık. Türkçe'ye çevirisi nasıl yapıldı bilmiyorum ama filter bubble dediğimiz şey var ya, bu kendimize bir fanus yaratma ve sadece kendi hoşumuza giden insanlardan bir çevre oluşturma. Bu sosyal medyada çok mümkün çünkü. Sadece bizim gibi düşünen, sadece bizim partimizi seven, sadece bizim okullarımızda okumuş, sadece bizim sosyal statümüzde olan insanlarla kendimize bir çevre yaratıyoruz ve çok kolay harcayabiliyoruz insanları sosyal medyada. Mesela bazıları bana şey diyor, işte bunu demeyecektin, seni takibi bırakıyorum diyor. Öyle bir yani Gözünde öyle bir ceza ki, onun takibi benim için öyle bir lütuf ki onun yokluğunun beni depresyona sokacağını mı düşünüyor, ne oluyor?
Cezalandırma değil mi?
Bu nasıl bir kibir mesela ve ne kadar kolay bir vazgeçiş. Şimdi biz kent yaşamı nedir? Tanımadığın, akraba olmadığın, bir kan bağının olmadığı insanlarla bir arada yaşayabilme sanatıdır veya mecburiyetidir. Sosyal medya bu karşılığı görmüyor. Yani sosyal medyada buna tahammül edemiyoruz örneğin. Sokakta bir sürü veya bir televizyon programında, bir iş yerinde, bir okulda sevmediğimiz, hoşlanmadığımız insanlarla beraber olabiliyoruz ama sosyal medyada tamamen bir kürasyon, bir dünya yaratıyoruz kendimize ve o dünyanın illüzyonu bizi sürekli o yarattığı dopaminle içine çekiyor. İki ünlü insandan iki küçük alıntı yapıyor. Ünlü iletişimci Marshall McLuhan diyor ki geleceğe geçmişin dikiz aynasından bakarız diyor. Şimdi hepimiz gelecekte görünenlere dair geçmişteki birikimlerimizden yola çıkarak bir önermeler, bir algılama, bir okuma yapmaya çalışıyoruz ve genellikle bunda başarısızız. Mesela hayatımıza giren yeni icatları karşı gösterdiğimiz alerjik reaksiyon falan hep geçmişteki izlerden besleniyor. Dolayısıyla geleceğe çok duru bakamadığımız konusunda bir düşünceye sahibim. İkincisi de ünlü Fransız düşünür Baudrillard. Şimdi onun şöyle güzel bu simülaklardan bahsederken kullandığı bir
Yani.
Simülasyon, evet.
terim var. Şöyle diyor ki bugünün insanı kendi cümleleriyle söyleyeyim, Sudan'da bir savaşı bir tuvalet kağıdı reklamıyla aynı duyarlılıkla izlemektedir. Televizyonunu açar, bir savaş vardır ya da bir tartışma programı vardır ve onun için o savaş o anda vardır, reklam kuşağına geçildiği anda ya da bir diğer program başladığında bitmiştir.
Maalesef.
Her şey onun için ekranda bir simülasyondur, gerçeklikte bağı kopmuştur diyor. Şimdi bugün bu kadar fazla ekranlarla haşır neşir olunca gerçeklikten, fiziki ilişkilerden, duygulardan vesaire daha aracılı olarak faydalanmaya başladığımız zaman bence bu içinde bulunduğumuz boşluk da bu yüzden geliyor. Yani mesela
Doğru.
kodlama çocuğun bir yaratıcı becerisini mi gösterir yoksa bilişsel zekasını mı gösterir ya da bir oyun yeteneği bir spora yatkınlıktan daha mı az önemlidir? Ya da işte bugünün insanı acaba hiç görmediği bir ülkede yaşanan bir dramı Facebook'ta arkadaşının paylaşması sonucunda gördüğünde acaba o konu hakkında hiçbir duyarlılık göstermemekte midir?
Maalesef.
Daha fazla şeyden mi haberdarız yoksa daha mı az duyguluyuz?
Şimdi şöyle bir şey de oluyor.
Hocam bir şey.
Bunları hep değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Ama bir de şöyle bir şey oluyor.
Geleceğim hocam size.
Tamam.
Vatandaşlık bilgisi, yani iyi bir vatandaş olmak sosyal sorunlara karşı eyleme geçmek demektir. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ama artık eylem algımız da şöyle oldu.
Twitter.
Paylaş, İmza at.
Like.
Tabii.
Sorumluluktan kurtul.
Mesela
Evet. Bas, sorumluluktan kurtul.
Oh, görevimi yaptım.
Simülasyon, bu da simülasyon.
Görevimi yaptım.
Bundan da kurtulmamız lazım.
Suriyeli mültecileri bir tek Facebook videolarında beğeniyoruz değil mi?
Bravo, simülasyon. Doğru.
Sokakta, arabada yanımıza geldiğinde yüzümüzü çeviriyoruz.
Evet. Tabii. Ve görevimizi yaptık zannediyoruz. Sorumluluktan kendimizi kurtarıyoruz.
Evet evet, paylaşalım.
Buyurun hocam, son sözü de size vermiş olayım.
Hocam bir indigo çocuklarla ilgili bir şey çok kısa.
Çok kısa rica edeceğim ama lütfen. Çünkü bayağı açtım süremi.
Hocam bir süre önce bu Batı fantazisi indigo çocuklar çıktı.
Ceza gelecek bak.
Ne indigo çocuklar? Bunların genleri uzaydan gelmiş. Laf dinlemiyorlar. Kardeşim sen şuna, ben çocuğuma sınır koyamadım, hayır diyemedim desene. Diyor ki hocam benim çocuk indigo. Genleri <laughs> uzaydan gelmiş. Ben gariban dünyalı bu çocukla nasıl başa çıkayım?
Ben zaten özel
Tepemin üstüne çıkıyor. Sen o çocuğa zamanında sınır koyamadığın, istemediğin bazı konularda Alman gibi hayır diyemediğin için bugün sıkıntı çekiyorsun. Sınır olacak.
ve kendini rahatlatmak için özel çocuk diyor.
Oh, genleri uzaydan geldi.
Kendisini de rahatlatıyor, çocuğu da rahatlatıyor. Evet.
Nasıl? Yani bu genler senden değil mi? Nasıl uzaydan geldi?
Tabii canım, göya sorunu varmış gibi anlatıyor ama aslında özelliği bu.
Evet, evet.
Evet, doğru.
Evet efendim.